Mücahit Sınırtepe. Tanımıyorum ama bunun e, isim aşinalığım var. Şehitlerimizden biri mi?
Evet, iki hafta önce İdlib'de bizler için, vatanımız için şehit olan askerimiz.
Çok mutlu oldum yani. Hani birebir kendisi yüzü aklıma gelmiyor ama dediğim gibi isimden tanıdım yani kendisini. Okumuştum haberi de.
Evet.
Rabbim, ben şehitlerimize üzülmüyorum ki. Ben o az önce zarfta açtıklarımıza üzülüyorum. Ne mutlu bizim şehitlerimize. Bir şehit kendiyle beraber yetmiş kişiyi cennete götürebiliyor. O yüzden hiç üzülmüyorum onlara. Benim de bir evladım var, oğlum var. Keşke Rabbim şehitlik mertebesini bana da nasip etse, evladıma da nasip etse. Ölüm evet çok acı bir şey, annelerimiz için çok zor bir şey ama şöyle söyleyeyim, tarifsiz bir mertebede o. Ne mutlu ona yani. Biz kendi halimize acıyalım. Çünkü bakıyorsun bugün sokak kavgasına on yedi on sekiz yaşında bir gencimiz ne oluyor? Orada ölüyor. Kim vurdu diye gidiyor. Ne olduğu belli değil. Ne mutlu buna. Yani öyle söyleyeyim.
Mücahit abimiz kendisi iki hafta